Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Cebir Öğretimi adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, sayı örüntüleri üzerine konuşuyorduk. Sayılar da biliyorsunuz önemli örüntüleri görmek, keşfetmek için oldukça e, güzel fırsatlar e, veriyor bize. Onlardan bazı örnekler ele almıştık. Şimdi kaldığımız yerden konumuza devam ediyoruz. E, mesela bu önceki burada ele aldığımız bu örüntülerden her biri için öğrenciler mesela on üçüncü veya yüzüncü sayıyı tahmin ederler. Ki bunları yaptırmamız gerekiyor. on üçüncü sayıyı belki deneme, yanılma, eklemeyle yapabilirler ama yüzüncü sayı dediğimiz zaman artık biraz daha iş bir öz bulma ya da bir genel kural bulma, bir işte ne bileyim bu örüntünün işte eleman şeyini bulma, temel genel terimini bulma gibi. Daha sonra bunları zaten literatüre katacağız. Yani daha sonra öğrencinin bilgi dağarcığına ilerledikçe sınıflar bunlar farklı farklı isimlerle girecek ama e, bu yüzüncü terimi hesaplamalarını istediğimizde nihayetinde e, herhangi bir sayıyı bulmak için genel bir kural bulması gerektiği fikri öğrencide oluşmaya başlayacak. Hesap makineleri de e, örüntülere oldukça faydalı bir yaklaşım sağlar. E, malum e, biliyorsunuz ritmik saymada da hesap makineleri güzel bir araçtır. E, örüntülerde de e, bize e, fayda sağlar. Onun için hesap makineleri de kullanılabilir. E, önemli bir öğretim öğretim materyali olarak. Genişleyen örüntüler e, üzerinde şey yapacağız. Şimdi tekrarlayanları gördük. Şimdi bir de genişleyenlerine bakalım. Genişleyen örüntüler yaklaşık olarak arkadaşlar dördüncü sınıftan başlayarak ortaokul yıllarına uzanan yıllarda öğrenciler bir adımdan diğerine artış gösteren, bir adımdan diğerine artış gösteren örüntüleri ne yapabilirler? İnceleyebilirler. Teknik olarak bunlar aslında dizilerdir. Dizi olarak adlandırılmaktadır. Yani çok ilerleyen sınıflarda, liseye geldiklerinde bunları dizi olarak adlandıracaklar. Ama bunları biz bu seviyede dizi demiyoruz da genişleyen örüntüler olarak adlandırıyoruz. Genişleyen örüntüler.
Bu örüntülerle öğrenciler sadece örüntüyü genişletmekle kalmazlar. Aynı zamanda örüntünün herhangi bir noktada ne olacağını söyleyerek söyleyecek genelleme ve cebirsel ilişkileri de aramaya başlarlar. Yani sadece genişletmekle kalmazlar. Ancak aynı zamanda e, bu genelleme, yani bunun ne olacağını, herhangi bir noktada ne olacağını tespit edebilmek için genellemelere ve cebirsel ilişkileri artık aramaya başlarlar. Çünkü pratik olan odur. Çünkü nihai hedefimiz de bizim odur yani. Bunun gibi. Öğrenci belki e, tahmin edebilir ne olacağını falan ama bunu bir genel şeye kazandırması lazım. Genişleyen örüntüler fonksiyonlar olabilir arkadaşlar. Yani e, ders kitaplarında kullanılan genişleyen örüntüler aslında genellikle fonksiyondurlar. E, şekil mesela on dört on birde genişleyen bir örüntüdür yani. Buradakiler de genişleyen bir örüntüdür. E, A demiş mesela. Burada bir genişleyen örüntü var. Görüyorsunuz. Genişleyen örüntü. Sonra evet. E, ne olmuş? Sanki işte şurada bir merkez var. Bu önceki elemandan. Sonra her bir tarafa bir tane üçgen ilave edilmiş. Bakın. Sonra bu temel ha alınmış. Bakın. Temel alınmış. Pardon. Şöyle koyalım bunu. Evet. Bu bundan temel alınmış. Yine birer tane her köşesine, her köşeye birer tane üçgen ilave edilmiş. Böyle böyle genişletilerek gidiyor. Buna bakalım. Burada işte bir, bir, birinci adımda bu var. Bu şeklimiz var. Bununla başlıyoruz. Sonra aynısından buna şurada mesela bunun aynısından bir tanesini ilave ediyoruz buna yani. Sonra bu şekle yine bir tane daha bakın ilave ediyoruz. bir, iki. Burada bir, iki var. Altına da bir aynısını mesela ne yapıyoruz? Şu bununla aynı ilave ediyoruz. Genişletiyoruz yani. Bakın burada çok bağlantılı ve santimetrelik küpler. Bunun üzerine şunun bak bu, bu aynısı, aynısı diyelim bunun birincinin. Onun üstüne bir tane benzerinden koyuyoruz. Yok, tamam. Sonra bu aynısı şöyle şuranın, şöyle şuranın aynısı. Üzerine bir tane ne yapıyoruz? İlave ediyoruz aynısını. Böyle böyle genişletiyoruz. Burada farklı bir durum söz konusu olabilir. Ne yapıyoruz? İki tane altına, bir tane yanına koymuşuz. Bakın iki tane altına, bir tane yanına.
Burada da yine bakın dörtlü değil mi? Bir tane yanına, iki tane altına, iki, dört, altı. Bakın şuraya da ilave ediyoruz. Bu buna. Yani iki aşağıya bir yana, iki aşağıya bir yana diye gidiyor yani. Genişleyen bir örüntüdür. Burada e, tasarım bir, üç tane üçgen gerektirir. Yani sanki şu aslında burada fx eşittir adım üç x gibi bir grafik şey var, fonksiyon var burada yani. Şu adım sayısı mesela f bir eşittir üç çarpı bir üç, f iki eşittir iki çarpı üç altı gibi. Evet. Görüldüğü gibi altı değil mi? iki, dört, altı. Evet, altı, üç. Tabii hemen bu fonksiyona geçmeden önce bir grafiğin yani tablosu da yapılabilir. Adım sayısı n de olabilir. Adım sayısı isterseniz yazarsınız. Buradan da üçgen sayısı dersiniz. Mesela birinci adımda adım sayısıyla üçgen sayısı arasında bir ilişki. Şurada adım mesela bir iken üç olmuş, iki iken altı olmuş, üçgen ne olmuş, üç, dokuz olmuş falan, böyle böyle. Bunu da yaparaktan bir artarken bu üç artmış mesela. Yani böyle böyle görerek de e, bunu fonksiyona da dönüştürebiliriz. İlerleyen safhada tabii belki öğrencilerin seviyesi itibariyle bu olmaz ama birinci üç mesela buradaki tasarım bir üçgen, üç tane üçgen gerektirir. Tasarım iki altı üçgen gerektirir ve böylece devam eder. İhtiyaç duyulan üçgenlerin sayısı hangi tasarımda bulunduğuyla ilgili bir fonksiyondur ve bu fonksiyon aynen bizim biraz önce yaptığımız gibi arkadaşlar, üçgen sayısı eşittir üç çarpı adım numarası. Adım sayısı, adım numarası, yani onu adım numarası demiş. Böyle bir genellemeye ulaşabiliriz yani. Bu fonksiyon yani. Biraz önce yaptığımız gibi. Mesela. Daha önce ele alınan kenarlık problemi genişleyen örüntü şeklinde adapte edilebilir. Hatırlarsanız bir yüzme havuzumuz vardı. İşte kenarlarına sarı sarıydı, kırmızı kırmızı. Hatırlarsınız onu. Şu anda bayağı bir ilerledik, onu, ona dönemeyiz. O da bir örüntü olarak, genişleyen bir örüntü olarak ele alınabilir. beş çarpı beş şeklinde vardı. altı çarpı altı yüzme havuzunun boyutları böyle olunca E, işte ne kadar karo meselesi, e, boyuta göre karo değişiyordu hatırlarsanız. O da bir örüntü olarak, genişleyen örüntü olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar geometrik örüntüler güzel örnekler sunarlar. Çünkü örüntüyü görmek kolaydır orada. Aynı zamanda görseldir yani. Öğrenciler nesneleri hareket ettirebilirler, değiştirebilirler. Bu yönden oldukça faydalı materyallerdir geometrik örüntüler. Mesela şekil on dört on birde de ihtimaller sonsuz olmakla birlikte dört farklı manipülatif için genişleyen örüntüler görülmektedir demiş. Şekil on dört on bir dediği bu. Burada bakın dört tane farklı manipülatif var. Kiminde kare, kiminde üçgen, kiminde işte birim kare. Bunlarla e, kullanarak çocuklar e, değiştirebilirler. Görsellik var, e, çalışabilirler üzerinde. E, bunun gibi e, faydalıdır. Mesela on bir A'daki örüntülerle eşlenebilecek olan bir sonraki etkinlikteki sorular yaygın olarak kullanılarak e, tabii ve kullanımı da güzeldir. Öğrencilerin fonksiyonel ilişkileri düşünmelerine yardım edilebilir. Ne demek istiyor? O ilk örnek on bir A'daki örnek için biraz sonra bir tablo, on bir A'daki örnek için bir tablo yapacağız. O tablo hem e, olayı daha iyi görmeyi sağlar. Bunlar da yaygın olarak bu tür örüntülerde kullanılır bu tablo ve fonksiyonel ilişkiyi görmemizi sağlar. Biz ona kısmen de olsa biraz değindik hatırlarsanız. Yani örneğin şu etkinliğimize baktığımızda kaç tane olduğunu tahmin edin diyor. İki kişi ya da küçük gruplar halinde çalışarak öğrenciler, öğrencilere bir örüntüyü inceletiniz ve aşağıdaki sorulara cevap vermelerini isteyiniz. Her adımdaki üçgenlerin sayısını gösteren tabloyu doldurunuz. Adım bir, üçgen sayısı. Hatırlarsanız o bizim on dört A dediği üç vardı. Sonra altı, sonra dokuz, sonra on iki gidiyordu yani. Çocuk zaten buradakileri tahmin ederek yani kendisi adım on için kaç tane üçgen gerekir? Adım yirmi için, adım yüz için gerekçelerinizi açıklayınız. Herhangi bir adımdaki en toplam parça sayısını veren bir kural yazınız. Yani n eşittir üç çarpı adım sayısı.
Zaten burada da görülüyor. Mesela bakmışım bir, bununla bu arasındaki ilişkiye baksa çocuk bir üç olmuş, iki altı olmuş. Adım sayısıyla üçgen sayısı arasında nasıl bir ilişki var olayına bakılsa, bakın sanki dört ile mesela şunu üç ile dokuz, üç katı. iki ile altı, üç katı. bir ile üç, üç katı. Ya da mesela tabii onu ona bir şey vermez ama buradan artı üç, buradan artı üç, buradan artı üç diye gidiyor. altıncı adım on sekiz, yedincisi yirmi bir, sekizincisi yirmi dört, böyle böyle gidiyor. Ama bu bize yüzüncü adım, yirminci adım dediğimiz zaman zorluk çıkaracak bunu. Bunu bir tane genelleştirmemiz lazım diye düşünecek. Zaten bu da, şu da buna hizmet ediyor zaten. Bunu bulmasını arzuluyor yani. Çocuğu buna bulmaya götürüyor gibi. Evet, tablonun işlevsel olduğunu burada da görmüş olduk. Önemli. Ee, örüntü geometrik olarak yapılır. Sonra tabloya dökülür. Ondan sonra oradan genel bir kural bulmaya çalışılır. En sonunda da onun cebirsel olarak ifade edilmesi sağlanabilir. Bakın bu bir aslında pedagojik olarak izleyeceğimiz öğretim yolunu da bize ne yapıyor? Veriyor. Öğrencilerin artan örüntülerle çalışmaları oldukça kolay örüntülerle başlamalı. Yani artan örüntülerle öğrencileri çalıştırırken kolaydan zora doğru gitme, gitmemiz gerekir ki bu zaten temel bir prensiptir. Zaten siz bunu pek çok dersinizde kolaydan zora, basitten karmaşığa, işte ne bileyim yakından uzağa diye formalize, formüle ediyorsunuz. Yani bunu tekerleme gibi söylüyorsunuz. Burada da böyle olmalı. Mantıken de bu böyledir. Öncelikle kolaylardan başlayıp daha sonra zora doğru, karmaşığa doğru gidilmelidir. Genişleyen örüntülerle yapılan çalışmalara kesirler ve ondalık sayılarda mutlaka ne olmalıdır? Dahil edilmelidir ki bu oldukça önemli. Öğrencileri sadece belirli sayı kalıplarına ne yapmamamız lazım? Hapsetmememiz lazım. Mesela burada zaten görüyorsunuz basit bir örüntü, ilk örüntü. Bunlar, bunu daha önce ele aldık. Oldukça basit, görsel, öğrenci bakarak görebiliyor. Bu da öyle. Böyle basitle başlanmalı. Daha sonra iş biraz daha zora dökülmeli. Yani burada nokta örüntüleri mesela. İki nokta ile başlıyor. Sonra bunun yanına bir, evet yanına hep şeyine konuluyor. Bakın bir buraya, bir de buraya.
Bir kare ve fazladan bir sütun gibi yani. Sonra bu böyle oluyor. Şöyle bakın. Bunun altına beş nokta, üç nokta, dört nokta altına bir de yanına gibi gibi. Evet bakın. bir, iki, üç, dördüncü adımda böyle. Kare nokta sayısı iki, burada altı, burada on iki. Hep böyle e, şeyle artıyor bu sefer. Artı dört, artı altı, artı sekiz, artı on diye gidiyor. Çocuk tabloyu, tablo ve fiziksel şekli inceleyerek ikisini birlikte incelerse pek çok şeyi görebilir. Yani buradaki durumu burada da görebiliyor. Yani. Tabii B'deki yaklaşım önceki miktar artı yenisi. Yani önceki miktarı yazıyoruz, sonra yenisi. Bir altına iki nokta, bir yanına. Ama tabii değişiyor burada. İlla iki nokta koymuyoruz. Bunun kadar. Önceki miktar şu. Yapıyoruz. Önceki miktar ve yenisi. Bir altına, bir yanına. Önceki miktar hepsi bir altına, bir yanına. Evet. Bir altına koyduğumuz bu mesela. Bir altına dört koyuyoruz. Bir de yanına. Evet. Böyle bir şeyle de gidiyor. Bak bu, bu da bize bir şey. Yani tabii fiziksel olarak bu bize bir şey veriyor. Bir de kare, bir kare ve fazladan bir sütun. Kare var. Bir de fazladan bir sütun yanına. Sonra bir kare yapıyoruz. Yanına fazladan bir sütun. Kare, fazladan bir sütun. Hani bir kare diyor. Kare yap. Mesela burada iki noktayla başladık değil mi? Yani burada bunu bir kare, yanına bir sütun. Sonra şöyle iki nokta kare yapıyoruz. Kare olacak önce. Yanına bir sütun. Sonra alıyoruz bunu. Bak. Kare yapıyoruz. Kare yaptık. Yanına bir sütun ilave ediyoruz. Pardon, yani pardon, şuraya çizecektim şöyle. Evet. Bunu temizleyelim. Evet. Kare. Kareyi tamamlıyoruz. Kare yapıyoruz. Yanına bir sütun.
Evet. Yani çok ve çeşitli. İlla e, şeyde bağlamıyoruz. Yani illa cebirsel yapmıyoruz. Hemen öncelikle bir anlıyoruz. E, buradaki güzellik şu. E, tablo var, e, şekil var. E, bu ikisi arasında öğrenci gidip gelebilir, e, anlamasını genişletebilir, sorgulayabilir. E, bu yönden de e, geliş gidişler yapabilir. Bu yönden de oldukça e, verimli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. E, şimdi tabii ki genişleyen örüntülerle yapılan çalışmalara dedik ki kesir ve ondalıklarda mutlaka dahil edilmesi iyi olur arkadaşlar. Bir, e, şimdi bu videoda burada noktalayacağız ama işte örüntülerin malum ne demiştik, toparlayacak olursak e, örüntüler, sayı örüntüleri, daha sonra tekrarlayan örüntüler vardı biliyorsunuz. Bunlara dizilerde diyorduk, diyorduk. Genişleme var, örüntülerde genişletme. E, bu örüntülerin genişletilmesinde tablonun önemini vurguladık. Aynı zamanda e, çeşitli manipülatiflerle öğrenciler e, basitten zora doğru e, gidecek şekilde yönlendirilebileceğinden de bahsettik. Bu videomuzda bu kadar yetinelim. Önümüzdeki videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.